Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Hepimiz hatalar yaptık, başarısızlıklar yaşadık ve birçok kez hayal kırıklığına uğradık. Bazılarımız da birçok zorluğa ve haksızlığa maruz kaldı. İşte yaşadığımız tüm bu deneyimler kendimize olan güvenimizi ve kendi yeteneklerimize olan inancımızı büyük ölçüde etkilemektedir. Başarı söz konusu olduğunda hiçbir şey kendine güven ve kendine inanmaktan daha önemli ve etkili olamaz. Aslında başarılı olmak istiyorsak kendimize inanmamız zeka, yetenek veya hemen hemen her şeyden daha önemlidir. Bunun yanı sıra kendine güvenen ve kendine inanan insanlar daha sağlıklı, daha mutlu, daha iyi ilişkiler kuran, daha motive, dirençlidirler. Ebeveynlerimiz, yetiştirilme biçimimiz, çevremiz, inançlarımız, geçmiş başarısızlıklarımız ve başarılarımız, toplum, başkalarının bize nasıl davrandığı, medya ve genel olarak deneyimlerimiz dahil olmak üzere özgüvenimizi etkileyen birçok faktör vardır. Yapılan araştırmalar da bireylerin yetenekleriyle ilgili sahip oldukları inançların davranış ve başarı yollarını ciddi anlamda etkilediğini göstermektedir. Ve yine çok ilginçtir ki özgüven eksikliği doğrudan yetenek, beceri veya yetenek eksikliği ile ilgili değildir. Daha çok onu nasıl algıladığımızla ilgilidir. Birçok insan olumsuz inançları nedeniyle kendisinde var olan yetenekleri ortaya çıkaramaz ve başarısız, beceriksiz bir insan olduğuna inanarak ömrünü geçirir. İşte bu videomda sana ömrünü bu inançlarla geçirmemen ve kendine olan inancını yeniden inşa edebilmen için birkaç ipucu vermek istiyorum. Özgüvenimizi kazanmak ve kendimize yeniden inanmaya başlamanın ilk yolu geçmiş başarılarımızı düşünerek onları bir liste halinde yazmak. Birçoğumuz kendimize aşırı derecede haksızlık yapıyoruz ve bunun sonucunda başarısız olduğumuz durumları başarılı olduklarımızdan daha çok önemsiyor ve hatırlıyoruz. Elbette hepimiz hatalar yaptık, bazı konularda yetersiz kaldık ama hayatın tamamı bu şekilde geçmedi. Aynı zamanda zorlukların üstesinden geldiğin ve kendinle gurur duyacağın şeyleri de başardın. Ama sen bunlar yerine eksikliklerine odaklanırsan kendine haksızlık yapmış olmuyor musun? Bence çok büyük bir haksızlık yapıyorsun. Bu haksızlığa bir son vermek için bu zamana kadar başarılı olduğun, hatta insanların seni takdir ettiği, sana teşekkür ettiği tüm konuları bir kağıda yazmanı istiyorum. Bunu yaptığında görmezden geldiğin ve belki de varlığından hiç haberdar olmadığın birçok şeyi başarmış olduğunu göreceksin ve çok şaşıracaksın. Her gün bu listeye başardığın şeyleri eklemeyi ve her hafta onları okumayı da unutma. Düşündüğünden daha yeteneklisin. Sadece bakış açın yanlış. Özgüveni geri kazanmanın en etkili yollarından biri de dışarıdan gelen olumlu dönütlerdir. Günlük yaşantımızda bu dönütleri az çok alırız ama herkes bizi takdir etme gereksinimi duymayabilir. Bu noktada yakın çevrenden yardım istemeyi düşünebilirsin. Aile üyelerinden ya da arkadaşlarından yaptığın olumlu şeylerle ilgili sana geri dönüt vermelerini ve yorum yapmalarını istersen başarılı olduğun konular hakkındaki farkındalığın artacaktır. Başkalarından gelen olumlu pekiştireçler çok etkili olabilir ve özgüveninizi geri kazanmanıza katkı sağlar. Bu sayede zamanla yaptığınız olumlu şeyler sayesinde diğer insanların da beğenisini kazanmanız büyük bir olasılık. Özgüven düzeyimizi belirleyen faktörlerden biri inançlarımızdır. Kendine güveni düşük olan birçok insan gerçekçi olmayan ve onları sınırlayan olumsuz düşüncelere sahiptir.
Örneğin bu kişiler çevreleri tarafından gerçekten sevilse bile buna inanmaz ve çıkarları olduğu için rol yaptıklarını düşünürler. Bu tarz gerçeğe uygun olmayan ve kanıtlanmamış duygular bu kişileri birçok konuda olumsuz etkiler. Bu olumsuz duyguların özgüvenine zarar vermesini istemiyorsan öncelikle bunları bir yere not et ve gerçekliğini sorgula. Eğer bir kanıt bulamıyorsan bu inançların hepsinin yanlış olduğunu kabul et ve buna göre hayatına devam et. Bir zamanlar insanlar dünyanın düz olduğuna inanıyorlardı ama bir kanıtları yoktu. Belki de bu insanlar bu yanlış inançlarıyla dünyadan göç ettiler ve sonrasında dünyanın yuvarlak olduğu ispat edildi. Yani kanıtı olmayan bir inançla ömürlerini boşa geçirmiş oldular. Eğer sen de ömrünü bu şekilde geçirmek istemiyorsan gerçekçi olmayan düşünceler olan inancından vazgeç ve onları gerçek olanlarla değiştir. Tüm olumsuz ve gerçek dışı inançlarını bu şekilde değiştirdiğinde hayatındaki birçok şey daha olumlu olacak ve bu sayede daha özgüvenli bir insana dönüşeceksin. İnsanlar genellikle harekete geçemediği için kendilerini başarısız görürler ve bu da kendilerine olan inançlarını düşürür. Ancak buradaki hata çoğu kişi daha çok geleceğe odaklanır ve gideceği noktayı gözünde büyüttükçe büyütür. Oysa ki ulaşılmak istenilen nokta için yapılması gereken şey ilk adımı atmaktır. Küçük adımlar attığında hayatında önce küçük şeyler değişecek ama bu küçük şeyler senin harekete geçme inancını arttıracak ve zamanla daha büyük adımlar atmaya başlayacaksın. Örneğin sigarayı bırakmak istiyorsan önce bir tane düşür ve bir süre o şekilde devam et. Sonraki aşamada iki tane, bir sonraki aşamada üç tane düşür. Bu şekilde devam ettiğinde kendine daha çok inanacak ve daha hızlı bir şekilde bırakacaksın. Unutma, yapılacak en kötü şey hiçbir şey yapmamaktır. Kendimize güven ve inançtan yoksun olduğumuzda yeterince iyi veya yeterince değerli olmadığımızdan korkarız. Bunun dışında başarısız olmanın sonuçlarından korkarız ve bu yüzden bir şeyleri denemekten çekiniriz. İşte bu düşünce adeta bir felç gibidir ve tutulup kalmanıza sebep olur. İşte bu felç halindeysen ve bundan kurtulmak istiyorsan yine yapmaktan korktuğun ama yine de deneyip başarılı olduğun anları düşünmelisin. İlk kez bir havuza daldığında, birine çıkma teklif ettiğinde ya da küçük bir grup önünde müzik aleti çaldığında neler yaşadın, bunları düşünebilirsin mesela. Bunlar sana çok önemsiz gelebilir ama az önce de belirttiğim gibi küçük ama önemsiz adımlar seni daha büyük adımlar atmaya itecek. Her insan olumsuz düşünceleri yenecek güce sahiptir. Sadece bu düşünceleri beynimizin abarttığını bilmeli ve gözünde tekrar tekrar canlanmasının önüne geçmelisin. Mark Twain'in de dediği gibi korkularımızın çoğu haksız. Kendine olan inancının artması noktasında yapman gereken bir diğer şey de kendini ödüllendirmek. Atmış olduğun küçük adımların sonucunda elde ettiğin küçük kazançlar için kendini motive edecek ödüller verebilir ve bunu kutlayabilirsin. Örneğin bugün beş sayfa kitap okuduysan bunu kutla. Kilo vermek yolunda bugün daha az yediysen bunu kutla. Kitap yazıyorsan ve bunun birkaç sayfasını yazdıysan bunu da kutla. Her ne yapıyorsan başardığın şeyler için kendine bir ödül ver. Bu sayede başarmadıklarına değil başardıklarına daha çok odaklanacaksın. Hatta başardığın her şeyi bir deftere yaz ve her hafta açıp bunlara bir göz at. Kendinle gurur duyacaksın ve giderek özgüvenin artacak. Özgüven arttıracak yollardan biri de o konuda hazırlık yapmaktır.
Çoğu insan yapacağı şeyin verdiği stresle ne yapacağını bilemez ve hiçbir hazırlık yapmadan kendini konunun içinde bulur. Bunun sonucunda da yüksek ihtimalle başarısız olur ve kendine olan inancı azalır. Örneğin bir topluluk önünde konuşma yapmak durumundaysan sadece kendine inan, yaparsın, sen her şeyi başarırsın gibi motive edici cümleler tek başına yeterli olmaz. Yapacak olduğun konuyu araştırman ve iyi bir metin hazırlayarak onun üzerinde pratik yapman gerekiyor. Bu pratiği önce ayna karşısında sesli olarak yapabilirsin. Ardından da güvendiğin, yanında rahat hissettiğin arkadaşların ya da aile üyelerinin önünde bu konuşmayı yaparak hazırlanabilirsin. Bu hazırlık senin konuya hakim olmanı sağlayacak ve stres seviyeni düşürecek. Ardından da topluluk önüne çıktığında konuşmanı rahat bir şekilde yapacaksın ve kendine olan inancın artacak. Hazırlıklı olmak her daim yeteneklerimize olan güveni arttırma konusunda büyük adımlar atmamıza katkı sağlar. Bunu hiçbir zaman unutma. Özgüvenimiz olmadığında doğru gidebilecek şeyler yerine yanlış gidebilecek şeylere daha çok odaklanırız. Çözümler üretmektense sorunlardan korkarak belki de bunalıma gireriz. İnsan problemleri düşündükçe o problemler gözünde daha çok büyür ve iyice içinden çıkamayacağı bir hale dönüşür. Bunun sonucu da stres ve kaygıdır. Ancak ne zaman zorlu bir durumla karşılaştığında problemlere odaklanmak yerine olası problemleri nasıl çözeceğine odaklanırsan kendini daha motive, daha özgüvenli hissedeceksin. Kendimize olan inancımızı zedeleyen ve önümüzdeki en büyük engellerden biri de negatif insanlardır. Çevrende böyle insanlar varsa ve senin yaptıklarını sürekli küçümsüyor, hep olumsuz yanlarını söylüyorsa bu insanlardan uzaklaşmalısın. Zehirli diye de tabir edilen bu kişiler her şeye bir kulp takarlar ve olmadık şeyleri öne sürerek tüm enerjini çekip alırlar. Bu nedenle bu insanlarla geçirdiğin zamanı sınırlamalı ve bunun yerine pozitif insanlarla daha çok vakit geçirmelisin. Bu sayede hem senin hevesini kıracak kişilerden uzaklaşmış olacaksın hem de pozitif insanlar sayesinde hevesin artarak motive olacaksın. Bu da sana özgüven olarak geri dönecek. Son olarak insanların ihtiyacı olan ama birçok kişinin başaramadığı bir beceriden bahsetmek istiyorum. Bu beceri kendini sevmek. Her ne olursa olsun kendini sevmeyi öğren. Başarılarınla, başarısızlıklarına, iyiliklerinle ya da kötülüklerinle sen değerlisin. Kimsenin onayına, beğenisine ihtiyacın yok. Tek ihtiyacın olan kendini sevmeyi öğrenmek. Bunu öğrendiğinde kendine karşı acımasız davranmaktan vazgeçeceksin. Kendine daha çok güveneceksin ve tüm o korkuların üstesinden geleceksin. Peki sen kendine inanıyor musun? Hangi konularda özgüven sorunu yaşıyorsun? Yorum kısmına yazarsan sevinirim. Bir sonraki videomda yeniden görüşmek istersen kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Kendine çok iyi bak, sevgiyle ve sağlıkla kal.